Yıllardır Sakarya ağzında limanın yapılabilmesi için mücadele verilmiş olmasına rağmen sadece doğu veya batı yakasına taşlar dökerek işi yarım bıraktılar. Buradan balıkçılarımız sıkıntı çekmektedir. Şu an batı tarafında olan İhsaniye yakasında olan kesimde fener işi olmadığından dolayısıyla kayıkların yanlış yere girerek kumlara oturmaktadır. Ve burada hiçbir can güvenliği yoktur. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bundan sonra doğacak olan herhangi bir zararda yetkililerin sorumlu olacağını Sakarya Nehri ağzından sizlere iletmekteyiz. Gördüğünüz gibi Kahraman ve Orhan kardeşler kayığının nehir ağzında karaya vurmuştur. Bir an önce batı yakasında olan kısma bir acilen fener koyulmasını talep ediyoruz. Saygılarımla. Tamam.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.